Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir cuma günü dilerim. Dün Merkez Bankası beklenildiği gibi haftalık repo oranını %17'de tuttu. Ve her geçen toplantıda gördüğümüz yeni bir şey var. O da iletişim dilini çok net ve şeffaf olarak paylaşmaya devam ediyor. Daha önceki toplantılardaki, daha sonrasındaki yaptığı açıklamaların aynısını tutarken bunlar da neydi? Gerekirse daha fazla sıkılaştırma yapılacağı ve sıkı duruşun gerektiği süre boyunca sürdürüleceği mesajını verdi. Bu toplantı sonrasında eklenen yeni mesaj ve önemli mesaj neydi? Bu da beklenen enflasyon ve reel faizler arasındaki makasın korunacağı ve bunun %5 enflasyon hedefine ulaşılana kadar tutulacağı söyleniyor. Bu çok önemli ve çok gerçekten bence son yıllarda Merkez Bankası'ndan duyduğumuz en güven verici mesaj açıkçası. Yani dünkü bu mesajı okuduktan sonra ben evet hiçbir şeye güvenmiyorsak ben Merkez Bankası'na güvenerek piyasalarda pozisyon almaya devam ederim. Yani negatif veya pozitif ama Merkez Bankası'nın işini doğru yaptığını bildiğimiz bir kurum olarak kesinlikle bundan sonra gönlümüz rahat olarak takip edeceğiz. Bunun dışında global piyasalarda bir tatsızlık var. Genel olarak bahsetmiştim hafta başındaki toplantıda. Bu Amerikan 10 yıllıklarındaki hareket her şey iyi giderken tabii insanlar sorgulamıyorlar. Bu kadar bol likitte var, faizler tarihi düşük seviyelerde. İşte biraz farklı bir şey olmaya başladığı zaman da bu sefer çok çabuk insanların kafasına soru işaretleri gelmeye başlıyor. Burada da dediğim gibi Amerikan 10 yıllıkları şu anda hala bu hafta içinde 1.31'e kadar görmüştü, 1.29'larda. Bunun yukarıya doğru olan hareketi risk varlıklarındaki iştahı azaltacaktır. Yani yeni para girişini yavaşlatacaktır. Bazı kar realizasyonları olacaktır.
Bugün de başlarken baktığımızda hem Asya piyasaları <clears throat> eksi de, Amerikan vadelileri de eksi de. Bu konu bir süre daha devam edecek. Diğer taraftan biliyorsunuz emtia tarafında petrol fiyatları da 64 dolarların üzerine geçmişti. Yavaş yavaş Teksas'taki petrol üretiminin yeniden başlamasıyla orada da hafif bir gevşeme var. Genel olarak iştahın az olduğu bir haftadayız. Yani 7 haftadan sonra ilk defa herhalde bir haftayı eksi olarak global piyasalar kapatıyor olacak. Çok büyük bir eksi değil ama eksi olarak kapatıyor olacaklar. Bizim tarafta da baktığımız zaman Merkez Bankası'nın aldığı kararların aslında 6 Kasım'dan beri devam eden bu sıkı duruşun ve artan faizlerin kredi tarafında işe yaradığını görüyoruz. Yani neden faizleri daha fazla arttırma ihtiyacı olmaz eğer enflasyon beklenmedik bir şekilde %16, %17'lere çıkmazsa önümüzdeki 1-2 ayda. O da çünkü zaten bu seviye kredi tarafında işe yaramışa gözüküyor. Bu da nedir? Sene başından beri baktığımızda TL krediler 160 milyon lira eksi, dolar kredilerde dolar bazında, yani döviz kredilerde dolar bazında yaklaşık 167 milyon dolar eksi. Yani 45 günde Türkiye'de kredi kullanılmamış. Öyle düşünebilirsiniz. Yani kullanılıyor tabii. Yani mesela bireysel krediler artmış ama tam onun karşılığında biraz daha fazla olarak kurumsal kredilerde azalma var. Yani net nette 45 günde TL krediler sıfır, döviz krediler sıfır. Yani bankacılık sektörü için ilk çeyrek için harika bir şey değil. Yani baktığımızda işte biliyoruz otomotiv satışları iyi gidiyor, beyaz eşya satışları iyi gidiyor. O sektörlerdeki işler iyi gidiyor. Bankacılık sektöründe ise ana işleri olan kredi vermede hiçbir tat yok henüz. Toplam senenin %16, 17'lerde kredi büyümesiyle tamamlayacağını düşünüyoruz. Ama ilk çeyrekte belki sıfırla tamamlayabilir bankalar. Ama bankacılık sektörünün şöyle bir avantajı var. Tofaş araba satamadığı zaman %30 düştüğü zaman da satışlar %30 düşüyor. Çok net bir matematik var orada. Yani %30 daha az araba satmışsanız satışlarınızda o kadarlık bir azalma oluyor. Bankacılıkta ise sıfır kredi verse bile zaten bir kredi stoğu var. O kredi stoğu üzerinden, yani dördüncü çeyrek kadar en azından faiz geliri Yazmaya devam edecek bankalar. Yani öyle kredi faizlerinde, faiz gelirlerinde ciddi bir düşüş olmayacak. Ama yeni kredi olmadığı için artış da olmayacak. Şöyle matematiksel bir fark oluyor dördüncü çeyrekte. Yeni verilen krediler dördüncü çeyrekte daha yüksek faizli olduğu için bir nebze daha birinci çeyrekte dördüncü çeyrek 2020'ye göre daha fazla faiz verebilirler. Ama baktığınızda genel olarak işleri takip ettiğimizde işte nasıl diyoruz? Yani beyaz eşya hala Ocak, Şubat gayet iyi, otomotiv gayet iyi. Bankacılıkta ise olumlu beklediğimiz bir sene ama ana işlerindeki seneye başlangıç oldukça yavaş. Bunun nasıl devam ettiğini takip ediyor olacağız. O yüzden birinci çeyrek sonuçlarını beklerken de ki bunlar daha dördüncü çeyrekleri bitirmedik ama işte Mart'ın 3. Yani Nisan'ın 3. haftasından sonra gelmeye başlarlar. O zamanki beklentiler de evet, yani bankalar çok ahım şahım sonuçlarla gelmeyecekleri bekliyoruz. Diğer sektörlerdeki hisseler daha hareketli olacak. Bu taraftan baktığımızda diğer taraftan hisse senedi tarafında hala küçük küçük çıkışlar var. Yani ilk 45 günde yabancı tarafında genel olarak satış ağırlıklılar. Bir girişi olmadı benim beklentimin tersine açıkçası. Yabancı oranı sene sonunda %48,84'müş. Dün itibariyle %45,50'ye gerilemiş. Tabii burada çok enteresan olaylar da oluyor. İşte Sasa dün Garanti Bankası'nı geçti piyasa değeri olarak. Neredeyse BİM'i de geçecekti açıkçası. 132 FK'da trade eden bir şirket. Yani bu sene 300 milyon lira kar etmiş. 41 milyar piyasa değeri var. Gelecek sene çok harika bir sene olsa, yani 300 milyardan 4 milyara çıkarsa karını, o zaman tabii bayağı bir enteresan olabilir. Diğer petrokimya şirketlerine baktım biraz da ben, hani oralara nasıl böyle bir şey hak ediyor olabilir? Belki öyle beklentisi vardır ama kabul eden kimse olmadığı için de bunu öyle bir gelişim olup olmayacağını bilmiyoruz ama enteresan fiyatlamalar başka hisselerde de oluyor. O yüzden biraz yabancı payının düşmesinde bu yabancı payının olmayan hisselerin piyasa değerlerinin oldukça yükseliyor olması lazım bu Kozal gibi şirketlerde. Dediğim gibi değerlemelere dikkat etmekte fayda var.
Temel görüşten, çarpanlardan, nerelerde olduğunu şirketlerden pek kaçırmamak gerekiyor. Tabii bana bunu 15-10 gün önce de sorsanız ben yine pahalı derdim. Oradan beri de %50 gittiyse o başka mesele ama dediğim gibi temel bir kimsenin destekleyeceği bir şey henüz benim bildiğim yok. Belki başka yeni bir iş alanına giriyorlardır, bunu biliyorlardır. Ondan dolayı şirketi alıyorlar ama enteresan fiyat hareketleri var. Halkbank'ta tahmin ettiğim düzeltme oldu. Dediğim gibi ben dün sabah da o davanın asıl Halkbank davası ile ilgili olmadığını söyledim ama ondan sonra da dün açılışta oldukça kuvvetli hareketler oluyor. Piyasada likit de fazla. Ama temel görüşten o günkü hareketten bağımsız olarak çok ayrılmamak lazım. Çünkü öbürü biraz tamamıyla kumara ve şanslı olmaya çalışmaya dönüyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Herkese günaydın arkadaşlar. Piyasaya baktığımızda açıkçası Batuhan abinin söylediği gibi küresel piyasalarda ciddi şekilde bir yatay hareket söz konusu. Hafif negatif yatay hareketler söz konusu. Bu tabii ki baskılıyor. Bizim endeksimize bakacak olursak ay başından bu yana kabaca 1525, 1560 bandı içerisinde işlemlerini sürdürüyor. 1565 seviyesini bir türlü kıramadı. Bu noktayı kırması durumunda ancak yükselişlerden devam edebilir diye düşünüyoruz. Bir sıkışma söz konusu, dinlenme hareketi, bir hikaye arayışı var yeniden, onu söyleyelim. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi için 1565 seviyesini kırması gerekiyor artık. Bu noktanın üzerinde 1582 tarihi zirve seviye var. Onun üzerinde zaten yeniden psikolojik direnç 1600 seviyesini konuşuyor olacağız ama şu an için hani açıkçası tam o yukarı doğru çıktığında bir anda bir satış baskısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle hani sanayi tarafı iyi gitse de bankacılık tarafında ki satışlar aslında endeksin yükselişini engellemekte. Bankacılık endeksinde birkaç gündür yine satış var. Garanti Bankası gibi hani bu söylediğimiz haber dışında Halkbank'ta haberler çıktığında kamu bankaları biraz daha pozitif gitti birkaç gündür ama bu özel sektör bankalarında işte Akbank, Garanti, İş gibi bankalarda, Yapı Kredi gibi bankalarda satış baskısı vardı. Onlar endeksi geri çekiyor. Oradaki satışların durması veya onların da yükselişe katılması durumunda ancak bu noktayı kırar diye düşünüyoruz. Onu söylemiş olalım. Aşağıda da takip edeceğimiz noktalar 1525 seviyesi olacaktır. Onun altında 1515 var. Bizim için hassas bölge 1515. Bunun altına sarkmadığı sürece aşağı yönlü kırılmadan bahsedemeyiz. Yatay hareketler bu şekilde devam edecek. Hisse bazlı gitmekte fayda var diye düşünüyoruz. Bizim açık olan önerilerimize baktığımızda Turkcell açık, onu söyleyelim.
Burada ayrıca Turkcell bugün bilançosunu açıklayacak. Biz Ata Yatırım olarak 1.106 milyon bekliyoruz. Konsensusta 1.109. Yani konsensusta paralel beklentimiz var. Bunun üzerinde gelmesi durumunda Turkcell'le pozitif hareketlenme devam edebilir. Kısa vadeli açık bu tarafta. Baktığımızda BİMAŞ bir toparlama hareketleri içerisinde 200 günlük ortalamasına kadar geçtiğimiz günlerde neredeyse varmıştı. 67-50'lere doğru. Buradan bir hareketlenme başladı yeniden ama kritik bölge burada 70 seviyesi diyebiliriz. 70'in üzerindeki kapanışlarda yeniden bir rahatlama. Bu uzun zamandır bir kabaca ocağın ortasından beri düşüş trendi içerisinde 70'in üzerindeki kapanışlarda ancak bu düşüş trendini kırdı diyebiliriz ve bu tarafta alımlar hızlanabilir diyebiliriz. Buralar maliyetlenme için, orta vade için, kısa vade için olumlu seviyeler diye söyleyebiliriz. Tofaş var arkadaşlar. Dün biraz daha hareketlendi ama satışa dayanamayanlardan bir tanesi. Hafif pozitif bir kapanış gerçekleştirdi. Burada 38 arkasından da 39-50'lere doğru bir hareketlenme görebiliriz. Zaten bunun üzerindeki tutunmalarda yeniden bir pozitif hareketlilik başlar diye düşünüyoruz. Bankalar için Garanti Bankası ile ilgili çok soru geliyor. Kısa vadede açıkçası iyi seviyelerde değil. 9.30 seviyesi kritik. Bu noktanın altına sarkarsa geçtiğimiz haftalarda hatırlarsınız bir anda yoğun bir satış gelmişti bir iki gün piyasalara. Oradaki dip seviye olan 9'lara kadar geri çekilir. Yani 9'lara gelince yeniden bir tepki alımı kısa vadeli için işlem yapılabilir diye düşünüyoruz. Benim de diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.